Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran'ın, sahip olduğu bahis şirketi nedeniyle başkanlık görevinden alınabileceği iddiaları gündemi sarstı. Ekonomi yazarı Necmettin Batırel, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Saran'ın başkanlığının iptal edileceğini ve bu durumda eski başkan Ali Koç'un görevine geri döneceğini öne sürdü. Bahis şirketi krizi ve olası senaryolar. Necmettin Batırel, sosyal medya üzerinden yaptığı çarpıcı analizde, Türkiye Futbol Federasyonu, TFF ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın, Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran'ın durumunu değerlendirdiğini belirtti. Batırel, Saran'ın sahibi olduğu bahis şirketinin, federasyon mevzuatına göre başkanlık için engel teşkil ettiğini savundu. Aslan seriye bağladı, Galatasaray, Konyaspor'u yenerek Süper Lig'de 6'da 6 yaptı. Batırel göre, şirketini devretmesinin de bu sorunu çözmeyeceğini iddia eden yazar, bu durumun Saran'ın başkanlığının iptal edilmesine yol açacağını belirtti. Ali Koç geri mi dönüyor? Necmettin Batırel'in en dikkat çekici iddiası ise, Sadettin Saran'ın başkanlığının iptal edilmesi halinde Fenerbahçe'nin eski başkanı Ali Koç'un göreve geri döneceği yönünde oldu. Batırel, Saran'ın Ali Koç ile girdiği başkanlık yarışını kazanamayacağını düşündüğü için en azından reklamını yapmayı hedeflediğini öne sürdü.